Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Toca Life karakterlerimi yapacağım. Bu uzun video olacak. Ama ev turum kısa video olacak. Ben evi birazcık Pinterest'ten bakmaya bakacağım. Çünkü ben çok iyi yapamıyorum. Dondu yine. Dondu. Ya yine dondu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi tekrardan sizinle çıkıp gireceğim. <laughs> Ufak bir TikTok. Ufak bir TikTok'taydım da sana video çekeyim size dedim. Evde de misafirler, şarjım kaç benim bir de. Oha! Arkadaşlar bakın az kısıtlı vaktim var. Ölebilirim her an. Şarjım aşırı az. Ama ben size çekmeceyi kapa. Ben size video yetiştirmeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar Toca Life'daki bir şey benim çekmeceme çok benziyor. Yanında böyle bir tane komodin var. Çok benziyor arkadaşlar. Başlayalım. İnşallah tekrardan donmaz. Yoksa ben bunu şaplaklayacağım. Böyle yapacağım. Abi bir şey... Allah kahretmesin. <laughs> Ya bu e, bu karakterler benim... Ka- Oğlum niye bu kadar hızlı geçiyor? Bir şey diyeceğim, daha güzel. Neyse. Ben ilk karakterimden yani kendimle başlamak istiyorum. Biraz koyu tenli bir kızlar yapacağım. Ya ufaktan şöyle. Koyu tenli. Heh. Saçım, e, ben saçımı biliyorum. Çok güzel bir saç var arkadaşlar. Burada onu bulmam lazım. Bunu bulmak çok zor ya. Buralara yakın bir yerde. <laughs> Şimdi bir saat o saçı arayacağım. Üf. Şu Toca Life'de saç aramaktan nefret ediyorum. Keşke aradığım saç pat diye önüme düşse. Arkadaşlar bakın aramayınca hep pat diye önüme düşüyor ama ararken nedense önüme hiç düşmüyor. Arıyor işte yok ya, arıyorum arıyorum yok. Karşıda değil. Böyle iki yandan bağlanan ve saç örgüsü vardı ya. Onu arıyorum. Bir saattir arıyorum arkadaşlar. Çok sıkıldım. Bu video saç aramakla geçecek. İsterseniz arkadaşlar siz çıkabilirsiniz. Biraz zorlanacağım saç bulmakta. Hmm. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Bulamazsam tableti yerden yere vuracağım.
Yok abi yok. Ay yok. Yok. Yok, kafayı sıyıracağım, yok. Yok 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 yok. Nerede bu ya? Arkadaşlar kafayı... Bak kaç dakika harcadım buna biliyor musunuz? üç dakika. üç dakika boyunca bir saç aradım ya. Bak! Bak üç dakika boyunca bunu aradım. Şaka mısınız siz abi ya? Ben üç dakika boyunca bunu aradım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadar mı mal olur bir insan? Ama gerçekten malım. üç dakika boyunca bu saç, bir saç. Bir saçı nasıl aya ar ar <laughs> arayabilirsin? Ya imkansız, imkan. Hayır, bunun imkanı yok. Allah kahretsin, video yarısı gitti. Arkadaşlar bu arada siz gördüyseniz ve sizi kap sinir krizine soktuysam çok özür dilerim. Bence arkadaşlar herkes gördü ama ben bulamadım bir tek var ya. <laughs> Böyle bir şey yaşandı bu arada. Herkes gördü ama ben bulamadım. Ağza çok yakın olmasını istemiyorum. Ben kutlamıyorum. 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 Ee, hangisini yapayım? Böyle bunun etrafında böyle küçük küçük şeyler oluyor. Çok hoşuma gidiyorlar onlar. Ufak da. Yalancı. Ya. Evet, bana ya. Biz gidip onu kızacaktık bir de. Yalancı kalesi. Ya of, niye Hmm. Ya, hiçbir şey yapmadım. Evet. Hmm, aha, ben ne arıyorum? Hı. Yaptım. Yaptım. Arkadaşlar ben böyle senaryo şey yapıyorum da. Bu olay bugün yaşandı. Arkadaşlar bir kız gelmiş. Bir şey. Anne ışığı aç. Ha tamam. <laughs> Neyse. Ee, ondan sonra işte ben bu kıza hiçbir şey yapmıyorum. Kız diyor ki yaptım. Yaptım. <laughs> Dedim bismillah. Tamam sakin abla yaptım. Yaptım. Tamam sakin. Sus. Yeter gözünü seveyim. Yeter ki sus dedim. Yaptın diye bağırıyor ama rezil edecek beni ona el aleme ya. Evet. Ee, yok. Ben bunu sevmiyorum ya. Ay ay ay. Bu çok güzel oldu bak. Tam arkadaşlar şey böyle vlog videoları ve şey böyle kızıma bir şey aldım. Toca Life. O videolar oluyor ona benzedi tam. Ben ne arıyorum? Birisi bana söylesin. Ben ne aradığımı unuttum ya. Çık çık. Diyor çıkar şunu be. Oğlum ne kadar güzel lan. Neyse. Bu tamam. sekiz dakika. Bir karakter daha yaparız. Haydi bu da ana olacak. Şekilde yapıyoruz bunu da. Sakılda. Böyle birazcık daha. Aha ben babayı nasıl yapacağım? Baba aşırı zordu. Bakın babayı yapmak saatler değil yıllar sürer. Baba karakteri benim için o kadar zor bir karakter ki. Arkadaşlar bu arada ben uyanınca tıpatıp saçım böyle oluyor. O kadar güzel oluyor, sonra iki üç dakika sonra yok oluyor. Annesinin saçı çok az da olsa bozuk olsun. Şöyle olsun. Biraz kısa olsun. Aa yok. Kısa olmasın. Uzun, kısa, karışık bir şey abi. Wow, wow, bu da çok dağınık ama ya. Bu hiç yok oğlum, bu ne?
Üf. Ay ya. Daire altları elim hiç mi güzel saç olmaz? Ah şunu yapayım dur. Örgülüymüş saçı açılmış öyle düşünün. Lütfen öyle kurun kafanızda. Lütfen. Lütfen. Evet aynı saç. Saç ne ya? Aynı işte saç renkleri aynı. Ben kızımın annesiyim. Ben anamın kızıyım. Ben de anamın kızıyım lan Uğur. <laughs> Hmm. Aşırı şey geliyor şu an. Ya şey geldi. Uykum geldi. Saat kaç? Ben video çekiyorum. Oğlum saat kaç? What the hell? On mu? Saat on sizin için video çekiyorum. Bu saatte de asla tutmayacak biliyorum ama <laughs> inata inat dedim ben. Ben inata inat demedim lan. İnata inat demedim dedim ne ya? İnata inat demedim ben. İnatlı bir insanım lan. Ben inatçı bir insanım oğlum. Yani ne dedim anlamadım. Şak şak yapıştırıyorum. Bu arada bu kadına aşırı yakıştı bu. Şuna o tatlı daha tatlı. Ya çok minnak oldu. Ama yakış ya aslında yakıştı ama bununla uyumasın. Yok. Birazcık altları yiyelim. Yok tamam bu kadar. Hmm. Ee, şunu seçeyim işte ya. Evet. Bu gayet güzel bence. Seçtiğim şeyi korumaya çalışıyorumdur. Bu güzel. Ben kendi abimin yapacağım. Oo, ay dur baba, babada sıra. Babada ne abisi? Ana oğlum kedi ödümü patlattın. Sıra babada baba baba babacığım. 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 Oğlum ben erkek çıkana kadar böyle de devam edeceğim dur. Tamam bunun bir tek bazı yerlerini değiştirirsek mükemmel bir erkek o- Kimsin lan sen? Mükemmel bir erkek olacaktır. Tabii ki de değiştireceğim yerleri biliyorsunuz. Şöyle. Abicim ya.
Çok Esma çök. O benim hala aklımda. Neyse. Hmm, ne kadar. Ben böyle e, çilleri çok seven bir insanım. <laughs> Benim her videomda çil var, tamam mı? Yani her Toca Life videomda çil göreceksiniz. Yani ben çilden bıktım yazmayın kardeşim. Bıkamazsınız lan. on beşmiş, tamam. Biraz dayan. Biraz dayan, hemen şarja takacağım seni. Şu orada güzel oldu. Ben gibi oldu. Ben onu sevdim. Bu arada arkadaşlar şarj yüzden kaç? on beş ve on üçtü şeye geliyor. on dört hatta şu an. Görüşürüz. Ee, ben kapatmalıyım. Bay bay aşkitolarım. Yani bye bye.